9. soru. Bir toptancının iki bölümünden oluşan deposunun birinci bölümünde A sayıda kutu ve her birinde B tane bardak. Birinci bölümünde A sayıda kutu ve de B tane bardak. Dolayısıyla burada A çarpı B tane bardak olduğunu buldunuz. İkinci bölümünde ise A sayıda kutu ve her birinde A tane bardak. A sayıda kutu ve her birinde A tane bardak. Dolayısıyla A ile A'nın çarpımından burada da A kare tane bardak olduğunu bulabildiniz. Bunlar bardak sayıları. Bardak sayıları. Kutular açıldığında birinci bölümdeki kutuların her birinde C tane bardak. Bakın arkadaşlar, burasında her birinde C tane bardak varsa şayet burada toplamda A sayıda kutu vardı. A çarpı C tane bardaktan bahsedersiniz. İkinci bölümünde ise toplam B çarpı C tane bardak kırık çıkmıştır. Burada da B çarpı C tanesini toplamda kırabileceksiniz. Buna göre depodaki sağlam bardak sayısını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diye soruldu. A çarpı B tane bardaktan A çarpı C tanesini kırdığınızda burada A çarpı B eksi A çarpı C tane bardak kalır. Toplam bardak sayısı istendiğinden dolayı araya artıyı kattınız. A kare tane bardaktan B çarpı C tanesini kırdığınızda burada da A kare eksi BC tane sağlam bardak kalabildi. Burada gerekli ortak parantezi oluşturduğunuzda şöyle ki bu iki tane ifadeyi başta ve sonda bulunanları yan yana yazalım. AB eksi BC, bu ikisini de A kare, şu ortada kalanları da A kare eksi AC şeklinde bunları yan yana getirdim. Bu ikili B parantezine alındığında A eksi C artı bu ikili de A ortak parantezine alındığında A eksi C kalır ki yine ortak paranteziniz çıktı. Bu ikiliyi de A eksi C ortak parantezine aldığınızda burada kalan değeriniz B artı burada kalan değeriniz de A oldu. İstenilen cebirsel ifade sevgili arkadaşlar A eksi C çarpı B artı A ya da A eksi C çarpı A artı B şeklinde elde edildi. İstenilen seçenek B seçeneğidir dediniz.